Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynayacağız. Bu arada neden açılmıyor? Şimdi aklımızdan bir tanesini tutuyorum. Bu ekran neyse onu da bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar bu arada elinde Eray var ama o oynamak istemiyor.
Evet, merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ee, evet.
Yani sadece elinin yanında duracağım.
Ben hangi eşyayı seçeceğim? Biliyorsunuz ki burada eşya seçiliyor. Kitap diyeceğim ben.
Tamam. Bence biraz zor bir şey seç.
Hmm. Ne olabilir?
Mesela günlük.
Günlük. Evet, tamam. Başla. Arkadaşlar bu arada reklam geldi. Arkadaşlar neden ekran yok bilmiyorum.
Hayır, ekran yok.
Siyah ekran. Gerçi şey olabilir video olduğu için. Neyse. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz günlük tutmuştuk. Hemen başlayalım. Bir iş, e, hayır.
Bu şey yiyip içilebilen bir şey değil.
Hayır. Hayır. Bu şey bitki hayır. Bitki değil.
Hayır.
Bu şey pil, elektrik veya benzer bir şey mi çalışır?
Hayır.
Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı
<laughs> Suyla yıkanır mı?
Hayır.
zannediyorsun değil mi?
Hayır. Kullanıcı yazan ya da biten bir şey mi? Sayfaları yani azalır gittikçe.
Sayfalara emin değilime bas bence.
Bir insanın kolayca evet.
Hayır, evet.
Her evde bulunan bir şey mi? Bazı evlerde aslında bulunmaz yani. Günlük istemeyenler olur.
Emin değilim bas.
Emin değilim. Büyük evet.
Vallahi senin kafada bir enter...
Üzerine oturmak için kullanılan bir şey?
Hayır.
Hayır. <laughs> Bu sinek ya da yumuşak mı? Yani sıkınca kırmadan değişebilir. Hayır. Keskin bir şey mi bu?
Hayır.
Hayır. Ama uçları birazcık.
Uçları hayır bence.
<laughs> Emin değilim.
Bence de emin değilim olabilir.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Bir şey... <laughs> bir şey bir, bir şey pişirmek için mi kullanılır?
Hayır.
Hayır.
Tam da böyle konuşurken ortasında konuşuyordu.
<laughs> Hayır ya. Çiftlikte bulunan bir hayvan bu.
Hayvan değil bir kere.
<laughs> Hayvan mı diye sordum bari. Sen bir hiç kullanılan bir şey?
Hayır.
Hayır. Pişirmeden yani.
Hayır.
<laughs> Yiyecek mi onu sorsaydın kanka.
Bir...
Genellikle yeşil renkli bir şey.
Hayır.
Hayır. Tatlı bir şey mi bu?
Hayır.
Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Hayır.
Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam
Bu şey
<laughs> Bu şey genellikle
lazım. Dur bakayım düşünelim.
genellikle metal. Hayır.
metalden mi yapılır? Hayır. Yaprakları olan bir şey mi bu?
Evet.
Evet.
Bilemedi. Bilemediğine bak.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Tekrar oyuna bas direkt.
Ne kadar zor sordun ya.
Göstereyim.
Hayır anlamıyorum, çok mu çay içiyorsun da? Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Çok boş yapıyor arkadaşlar burada.
Evet. Şey, çok mu şey içiyorsun da bu kadar zor şeyler hakkında biliyorsun.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Şimdi ne tutalım?
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin
Tutalım.
Kupa.
bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir
Ama böyle kaldırılan kupa. Yani
Şey, ödül
olmasın.
bardak olan değil.
edilen.
Tamam.
Hı hı.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Özür dilerim. Arkadaşlar ses geliyor mu bilmiyorum. Neyse.
Bence geliyordur.
<laughs> Bence de. Hadi başlayalım.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi bir canlı bir şey.
Biz ne tutuyorduk?
Hayır. Biz kupa arkadaşlar.
Evet, kupa.
Kaldırılan kupaya demiştik zaten.
Böyle şey, ödül.
Hı hı. Hayır.
Hayır. Bu şey pişen bir şey mi?
Hayır.
Hayır. Bu hayır.
Hayır.
Ya sen hala benim
Ortada bir marketten adam
Hayır.
aklımdaki şey...
<laughs> üzerine tutmak için kullanılan bir şey.
Hayır.
Hayır. <laughs> Nerede bulunan bir şey mi bu? Hayır.
Hayır.
Ha, bu hayır.
Hayır.
Suyla yıkanır mı?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hayır ya, konuşsun.
Hayır. Büyüklük olarak genel olarak sığar bence.
Aynen, bazıları sığar aynen.
Emin değilim mi diyelim.
Bazıları sığar. Emin değilim ama sadece.
Kanca bir şey mi?
Hayır.
Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Evet.
Bu sapı tutma yeri yani sap sayılabilir.
Evet, tutma yeri. Evet.
Evet.
Ya sen bana bir yerden tanıdık.
Çiftli bulan bir şey var mı? <laughs> Hayır.
Hayır.
Düğmesi var mı şeyin?
Hayır.
Hayır. Her ha, hareketli bir parçası var mı şey?
Hareketli bir parçası olan.
Ha, yani hareket eden bir parçası yok.
Hayır. Hı hı.
Kırılmadan kutusuyla katlı. <laughs> Hayır.
Hayır. Katlanmıyor bir kere.
Kabuğu soyulmadan da yiyebilir. Ya yiyecek mi bu? <laughs> Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır?
Hayır.
Hayır. Otomobil otur oturma.
Ya hayır hayır.
Hayır.
Hayır hayır.
Emin.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Daha çok ot ya da bitkileriyle beslenen bir canlı mı?
Dur bakayım bir düşüneyim.
Hayır.
Hayır.
Vücudun bir parçası mı bir şey?
Hayır.
Hayır. Tespit.
Tedbir falan. <laughs>
Arkadaşlar bu iş bilemiyor. Biz mi yanlış yaptık?
Bu bence çok noob. <laughs> Bu beyinsizin teki.
Bence de çok noob.
<laughs>
Arkadaşlar biz Eren'in kanalına bir tane Akinator diye bir şey ekledik. Hemen biliyor. Ben bilemem ya. Şey mi diye hemen Brawl Stars'ta bilgisi var mı? Eray bir tane Brawl Stars karakteri sordu. Hem, hemen son üçünde mi ikisinde mi ne Brawl Stars bilgisi var mı dedi ya.
Bence bu bilemeyecek.
Bence de hiç bilemiyor bu.
Yani bak mesela koltuk desek bilir. Bak bilemediğine bak koltuk yap.
Koltuk desek bilir. Bilemedin.
Tamam, itiraf ediyorum.
Tekrar.
Bilemedim.
Koltuk.
Şimdi sen ak...
Bu şey bitki.
Hayır.
Hayır. Evde bulunan bir şey mi?
Evet.
Evet. Otomatik markette hayır.
Hayır.
Bu şey pil
Ya sen
Hayır.
elektrik hayır.
hala benim ak...
Bu şey pişer mi?
Hayır.
Hayır. Kulak çözen bir şey mi?
Hayır.
Hayır. Bu hayır.
Hayır.
<laughs> Bir yüzden kolayca
Vallahi senin kafada bir
Hayır.
bakabilir.
enter...
<laughs> Suyla kalır mı?
Ee, hayır ya. Hem de niye yıkasınlar?
Bu hayır. Evet.
Ama evet yani.
Esnek
Yani böyle yapınca mesela geri değil.
koltuğu sıkınca sıkılır ama esnek yumuşak mı diyor.
Yani bence evet.
Kırılmadan değişebilir mi?
Yani kırıldı sıkınca yani kırılmadan şekilde değiştirir yani niye değiştirmesin?
<laughs>
Bence evet.
Aman koltuk. Emin değilim.
Bence evet evet.
Tamam. Daha çok hareket...
Hayır.
Hayır. Sivri,
Ya sen bana bir yerden tanıdık
Hayır.
sivri ucu var mı şeyin?
geliyorsun ama...
Hayır. Cebinde taşıyabilir misin şey? <laughs> Hayır.
Hayır. <laughs> Mikrodalga fırına sığmıyorsa cebinde de taşıyamazsın herhalde ya.
Her hayvanların ettiği ya da hayvanlardan desen bir şey mi bu?
Evet, evet deri belki olabilir.
Evet. Açamın atımı bulunuyor bazı.
Hayır. Ha, hayır hayır.
Yok yok.
Hayır hayır ya.
Genellikle beyaz renkte mi bu şey?
Hayır.
Hayır. Ce cep var mı şeyin?
Hayır.
Hayır. Genellikle yazın mı görülür ya da kullanılır?
Hayır.
Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Genellikle kolay görünür.
Dur bakayım bir
Hayır. Duvara ya da tavana asılı bir şey mi şey?
Hayır.
<laughs> Ya neden bilemiyorum? Kanepe diyor.
Kanepe bence olur.
Olur arkadaşlar, bu çok noob. Koltuk diyemiyorsun ya.
Bence de. Yani.
Neyse arkadaşlar, beş dakika olmuş bugünkü videomuzdan <laughs> sonuna gelelim.
Bence de.
Kanalıma abone olmayı, videolarımı like etmeyi, en kanalını beğenmeyi.
Eray Demir'e.
Evet.
Görüşürüz.
Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.
Bay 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 bay.